Nemalanma dedi. Ya düşündüm niye yani? Sonra geldim abi dedim.
Kalp sesi bebeğe iyi geliyor.
Meryem Hanım da masaj gösterisi olmalı.
Güç veriyor, destek veriyor, e, dokunması, temas etmesi gerekiyor. İşte orada ilk görev aslında doğduktan sonra bebeklerin kusmalarını sevmiyor. Önce bir havlu vereceğiz. Baba omzuna havlusunu alacak. Daha sonra bebek omza yerleştirilecek şöyle hocam. Sizin kalbinizin sesini duyacak. Temas başlayacak. Buradan hissiyat başlıyor. Aşağıdan yukarıya doğru sıvazlama. Koyun elinizi hocam. Yukarıya bastırarak sıvazla ya da vur hocam.
Ağrılar oldu da şu an aklım orada.
Mesela e, bağlan, bebek bağlanmalarından hani hangi bağlanma?
Meryem Hanım aklınıza
Sadece siz mekandan söylüyorsunuz. Benim anlattık.
tabii ki onlar da değerli meslektaşlarımız, e, ebelerimiz, doktorumuz.
Ya ince nokta şu.
Ee, en temel amaçlarımızdan biri gebe okullarında gebelerimizin doğum korkusunu yenmek. Doğum korkusu yenmesine yardımcı olmak. Doğum korkusu nedir, neden olur dersek. Ee, gebelerimiz gerek basında, gerek e, işte haberlerde, e, filmlerde doğumla ilgili korkunç sahneler ya da işte kötü doktor, bebeği kaçıran ebe gibi sahneler, bağırış çağırış olan doğumlar e, gibi sahneler ya da basında mesela hep doğumlarla ilgili hep olumsuz haberler duymaktayız. E, ülkemizde her yıl yaklaşık bir milyon üç yüz bin, bir milyon beş yüz bin civarında doğum olmakta. Sizce bunların hepsi bu kadar olumsuz bir hikayeyle mi sonuçlanmakta da biz hep olumsuz şeyleri duyuyoruz basından? Aslında birçok mutlu doğum haberlerimiz de var.
Özellikle e, bu çakralarımıza, bu özellikle dokunduğumuz,
Gebelerimizin korkuları bir de büyüklerinden, e, komşu teyzeden, <clears throat> e, görümcesinden, teyzesinden vesaire eskilerin yaşadığı doğum öykülerini hep böyle hep olumsuz yönlerini anlatmasıyla ve birçok faktörden gebelerde oluşan korkuları yenmek adına biz burada bir sürü teknik öğretiyoruz.
çünkü e, özellikle gebelik döneminde de
Ee, şimdi korkuları yenerek zaten normal doğuma otomatik olarak e, gebelerimiz e, meyillenmiş oluyor. Normal doğumu olan teşviği artırıyor gebe okulları ve normal doğum şansını da artırıyor. E, normal doğumdan korkulardan uzaklaşıyoruz. Çünkü bazı gebelerimiz direkt sezaryen diye bize geliyor ama gebe okulundaki derslerimizi dinlediğinde bunun fizyolojik bir şey olduğu, çok da korkulacak bir şey olmadığını, e, bir sürü rahatlatıcı teknikle e, fizyolojik olan bu korkularının, ağrıdan korkusunun aslında çok da gerçeği yansıtmadığını, rahatlıkla atlatılabilecek bir e, durum olduğunu fark ediyorlar.
Ee,
Uzakta kalmayı düşünüyordum ama sizin anlattıklarınızdan sonra o e, göz teması Ee, özel hastanede bulamayacağınız bir ortam şu an burada var ve bu yüzden de kendilerine teşekkür ediyoruz.
Demişti ya, hep arayışta, arkadaşa takılıyor, ona takılıyor, buna takılıyor.
dokuz haftalıktı zaten gebeliğim. Hemen eğitimleri falan öğrendik, şey yaptık. Ben çok memnunum. Çok rahatım bu konuda da işte e, doğum sürecini daha rahat geçireceğimi düşünüyorum böylelikle. Lohusalığı da aynı şekilde.
Eğitime aslında çok hadi yani baba olarak çok gönüllü gelmedim ilk başta. Eşimin tavsiyeleri üzerine geldik. Mutluyuz, memnunuz. Öğrendikçe kendimize güvenimiz geliyor.
Mesela bir sürü insan gelir ama şu an biz bunu yani ücretsiz.
Biz burada e, yirmi beş tane uzman hekim, içlerinde öğretim üyesi doçentlerimiz var, e, riskli gebelik uzmanlarımız var. Hizmet vermekteyiz. Bunun yanında yaklaşık yirmi tane de e, kadın doğum asistanımız mevcut. Onlara da burada uzmanlık eğitimlerini başarıyla veriyoruz. E, yıllık ortalama e, on bir bin, on iki bin civarında normal doğum ve sezaryen e, doğumlarımız oluyor. Bu doğumların büyük bir kısmı normal doğum şeklinde gerçekleşiyor. Normal doğum oranlarımız Türkiye geneline göre çok daha yüksek.
Aha.
Ama şeyi de söyledi. Burada ebenin de çok büyük rolü olduğunu, orada dikişler.
Evet, onu böyle